Öğren öyle gel.
He, hepinize merhaba arkadaşlar.
Eh,
Bugün Efsane Lig'de maç oynuyoruz. Hadi bakalım, yeni gelen abone olmayı, bildirimleri açmayı,
yo,
Peki
like unutmayın.
Efsane Lig'de win alacağız söyle.
kiminle kiminle oynuyorsun onu da söyle.
Yo kimin?
Forges bir de bu şey üç yüz Bora kırk iki.
Yo yo onu söyleme, onu söyleme.
Onu da söyleyeceğim.
Onu söyleme ya.
Başladın mı?
Başladım evet.
Arkadaşlar hepinizin hepinize merhaba arkadaşlar.
Bereketsiz bağa girek abi.
Ana Kamil takımdaki diğer adam da efsane.
O malç olmuştur ya, benim gibi değil.
Ölümüne de alacağım ben bunları. Ölümüne.
Var ya, pusa pusa olmuştur.
Video başlatmadı ha bu.
Başlattım ama valla başlattım. Allah diyorum ben.
E niye giriş yapmadın?
Giriş yaptım ya, duymadın mı? Sağır mısın?
Sen duydun mu? Boru.
Oğlum bu mal biz konuşurken giriş yaptı amına koyayım.
He vallahi.
<laughs> Neyse arkadaşlar, e, Mongraal girmiş maçımıza. Şoföre teşekkür etti. Oradan gördüm yani. Teşekkür etti.
Bu ne? Bu güzel.
Şu mekikleri falan bir noktalayalım.
Gel gel şunu basak gel.
E, Metin Bey kaç like'da part iki geliyor?
Valla bin abonede var ya, yüzümü göster.
Yüzünü mü göstereceksin? Oha.
Evet.
Gel buradan şey al, big al gel.
Yok ben direkt aşağı gidiyorum şu an.
Tabi bot takipçi olmazsa.
Oo orada iyi fight dönüyor. O fight'a kaçırmamam lazım.
Hemen telifli şarkı aç, telifli şarkı aç.
Sakın Bora. Kanka sakın.
Kanka ben açmıyorum ya. Kamil kapat şunu.
Aha klasik pompalı buldum. Bekle ben F üçte şunu atam.
Lan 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 neredeyim ben?
Eski bilgisayarda Kamil izin vermedi çekem. Geri zekalı.
Kamil sen bu adamları bok atırsın, izle. İzle abini izle.
Alacağım da pompalı yok ya. Pompalı olaydı iyiydi.
Ananı sikeyim, merdiven altta pusmuş adam. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Kalkanı kırık.
Geliyorum yardıma.
Arkamda amına koyayım.
Sıçtım ağzına onun bekle.
Gel gel gel. Hızlı gel yanıma, hızlı gel.
beş saniyede kalkıyor zaten.
Oha hayvan.
Metin onu da al oğlum, canım bir.
Nesi canı bir canı ben kaç vurdum öl ölmedi.
Medkit basıyor Kamil.
Dur oğlum dur. Beni bir salın.
Bu canı bir ya Bora sen beyinsiz misin? Ama ben
Al al Bora şunu al. Pompalıyı niye aldın oğlum?
geri zekalı Bora ya.
Ver bana şu pompalıyı. Ver.
Oyun bilgisi yok.
Pompalı almadım amına koyayım, ne alaka?
Kim aldı ya onu? Mavi pompalıyı.
Bende ta- yeşil taktikal var.
Ana bendeymiş pompalı. Ananı sikim arkamdaymış.
Adamın yaptığı harekete bak ya. Gelme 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 gelme.
O matım yok benim ha.
Bak gelmedi mi gelmedi. Tamam sakin ol, inşallah gelmezsin.
Benim var da. Can var burada, alırsın.
Alırım.
İyice. Bak ben ben oynayamıyorum.
Ama adamlar aşağıda mı yukarıda mı?
Ya ama orospu çocuğusun ya.
Onu vuramam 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 ama ben bunu
Çok fazla adam var burada.
Hmm. Fena fight var orada.
Attığın yere bak ya. Adam burada, adam burada bir beyaz burada.
Bir de ölen geri geliyor ya.
Öl amına koyayım, adam ölmüyor lan. Anasını mı sikmem lazım illa bu adam?
Öldü nak. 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 Oğlum arkada biri gelmesin. Bunlar beni çıldırtacak. Harbi söyleyeyim, bunlar beni çıldırtacak. Aldım.
Ben buradan gidiyorum, sikerim burayı ya, boş ver.
Ben de buraya gidiyorum ya. Valla burayla beraber gidiyorum. Şuraya ben şu adama lan.
Bu niye bana mesaj atıyor ya? Bir saniye.
Kim?
Arkadaşım. Uf.
otuz bir altmış iki canı bir. Mala dalıyorum orada. Heh, nak.
Tamam burada şunu al.
Onu ben alacağım.
Şunu al yeri gönder. Pat kardeşim helikopter.
Nak, iki kişi aldım, iki kişi aldım.
Pat pat yat yere dedi amca. Yılanlar kişi başı on kara anca rüyanda.
Tamam, iki kişi aldım, iki kişi aldım.
Altın cebimde gümüş dişimde.
Sus, iki kişi aldım, sus bir inanamıyorum. İki kişi aldım valla, ilk defa bir tane.
Arkadaşlar e, YouTuber'ımız iki kill almış. Tebrik edelim. Yorumlara yazsın.
Hatta üç
yirmi sekiz white, elli altı white.
üç beyler üç. Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum kesin.
Lan öyle. Aha.
Ama ben alanda kalmışım amına koyayım.
Geliyorum lan, matım bu.
What is honor to the cash? Nıma nıma dance.
Mal arkamda mı kalayım acaba?
Ben bu beyaz skin hepsinin anneleri var ya, anneleri. Teker teker çatır çutur.
yirmi üç. yirmi üç white.
Ben nasıl kaçacağım buradan? Lan bir dur orospu çocuğu, bir dur dur.
Oğlum bu çocuğu bir sal ya beni.
Crack yiyor da ya oros. Kafayı yiyeceğim ya. Gitti bu güzelim lootum ya. Ama kaptırmam kimseye.
Ağzına sıçayım senin, gel lan buraya.
Ha böyle de ölürüm amına koyayım. O loot'u da kimse Loot'u kimseye yar etmem ya.
Loot'unu almaya geliyorum Kamil.
Sen al diyorsan karşı alamayacak ama.
Ben ben alacağım o loot'u.
Ha, direkt.
Ben, ben almam. Çok fazla adam var oğlum orada.
Aa bizim adam aldı benim loot'u hepsini.
Bir kişi var adama.
Adam da öldü ama. Bizim adam da öldü, yedi canı var.
Ne çok adam var ya.
Orası sakın ölmesi beş tane var.
Oğlum yine bu adam çıldıracağım yemin ediyorum.
Heh, tamam ben delirdim. Ben delirdim. Daha dirilme yok ha, ben söyleyeyim yani.
Öl amına koydum çocuğu öl. Hay senin ananı sikeyim orospu çocuğu öl öl. Amına koyayım nakladığım adamı vuramıyorum ya. Mermi yok silahta.
Heh.
Bu da naklanmıyor artık.
İnsan deli oluyor. Valla ben de ben bile deli oldum ha.
Lan bana rushlıyorlar, gelin.
Oğlum bunlar bana dalarlar, ben kaç.
Ama <laughs> soktum umuz ya. Canlandırma ne zaman bitiyor? Bitsin artık, istiyorum bitmesin.
Yazmıyor ki.
O zaman daha var.
Uçak gibi yürü. Nerede adam? Adam burada. Burada uçak gibi dalacağım.
Babam Metin ölüşü izledi.
Ha.
Aa Whitey Metin gerek ki burası pompalın da var.
Allah sikeceğim bunu bekle. Siktir git geri zekalı seni. Mal seni.
Aa bir ton loot buldum.
Oğlum ben Fortnite'ın ustasıyım.
Alam şurada.
Hakem bir defa deme Fortnite'da ha.
He bot.
Geri zekalı. Vese gel hadi. Korkuyorsun değil mi?
Mert senle V S hiç sarm çok kötüsün ha. Mal gibi oynuyorsun ya. Hiçbir oyunda V S sarmıyor senle.
Lan ne mal gibi oynuyorsun. Adam dolu.
He.
Adam dolu.
Sen Bora'yla at. Boray gibileri senle şey oluyor. Eğlenirler V S'de, ben eğlenmiyorum.
Oğlum dur nasıl?
Ben eğleniyorum.
Tamam bu sefer lootumu kaptırırsam vatan haini. Sikeceğim hepsini dur.
Oğlum ya Kamil gelsene yardıma.
Bu loot'u kaptırmam.
Ölsene.
Aşırı güzel. Çok sağlam lootum var. Kolay kolay kaptırmayacağım bu loot'u.
Ama adamlar ölmüyor. Yemin etmiş lan ölmeye.
Bence de valla ben deli oldum.
Ölmemeye.
Dur Kamil'den lütfen alalım.
Versin lan. Heh, aa, orospu çocuğu.
Bitti, daha canlanamıyoruz.
Yarak kafasına hala beni takip ediyor ya.
Son canlanıp daha canlanamıyoruz.
Abi ne istiyorsun benden? Gel ananı sikeceğim. Gel buraya gel. Heh, gel.
Oğlum nereye gitsem adam her yerde gel. Kaç. Kaç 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 kaç.
Kamil Allah'ını seversen benim benim öldüğüm yere gitsene amına koyayım. İki tane orospu çocuğu var, onları bir sikelim.
Sen öldün mü?
Öldüm.
Dur şunu alayım ben. White diyor.
İki
Oğlum bunlar
Oo,
kişi de değil mi onlar? Onlar beni öldüren
çok
beni, beni sıkıntıya şeye sıkıştılar, köşeye.
herhalde. Adamlar kötü oynamıyor, haberin olsun.
Yeni bas, yeni bas. Alanı öldüm ya. Hay ben alanı.
Ama bulutu kolay kolay kaptırmayacağım.
Alanı öldüm ya.
Helal. Geldim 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 geldim. Neredesin amına?
Öldüm oğlum, daha neye geliyorsun amma? Gel gel.
Oha! Havada öldüm lan.
Canlanıyoruz canlanıyoruz. O ölmez, canlanıyoruz. Sakın on beş tane dolsun.
Ne olur ölme lan.
Ölme. Tek umudum sensin, ölme ne olur.
Dur bu ölmez ölmez bu şekil. Yanında biri de
İnşallah.
De kaarsjes op die een topkoffer en die shit.
yok.
Ik ga voor mezelf houden, joh.
Ölme.
En ik ga die andere ook maken.
Bora alır, alalım onları ya.
Heh, tamam adam.
Birini düşürdüm, pijler hemen kaldırdı.
Ben de alacağım. Gel alalım gel. Gel canlandık gel. Bu iti alak gel. Gel zaten canlandırma süresi bitiyor.
Güzelim loot gitti ya. Tüh.
İti alacağım. Gel iti alacağım. Heh, heh. Lan vay dedi.
Şu drop'u alayım ben. Ama biri aldı.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi.
Bora her yerde adam var.
Ben şuraya gidiyorum kendim. Burada adam yok.
Dur iler.
Adam bir kilo.
O, ölürseniz doğamıyoruz ha, haberiniz olsun.
Ya bir dur ya.
Eren Kaya çağırma, çağırayım Eren Kaya'yı.
E kovalıyorlar.
Çağırma çağırma.
Kovaladı piç ya.
Hı, tamam.
Üçü birden oynuyor.
Öldün mü?
Aa canlanıyorum la.
Valla.
Ben de canlanıyorum, dikkat et.
Vallahi.
Canlandım. Tamam, oyun beni canlandırdı.
Ama loot buldum lan.
Heh, olmadı. Daha canlanma yok. Canlanma yok oğlum. Yavşak gibi vandallar ya.
Aa ben canlanayım vallahi son dakika. <laughs>
O ben çok kötü bir yere pustum. Beni yakalarlarsa var ya öldüm.
Geleyim yanına, neredesin?
O ölü. Gerizekalı ölü.
Ben yavaştan gidiyorum kendime, hiç yanıma gelme.
Ben şuraya geç geçeceğim ya.
Canlanamıyorum ya. Tam yavşak ya.
Hey bir vurmayın ha. Ananı sikeyim. Ben bunu yeni doğdu sandım. Yeni doğmamış meğersem.
Yeni doğma yok ha. Dikkatli oyna Kamil Allah.
Dur dur. Her yer adam kaynıyor ve bizim loot yok.
Geri zekalı ölmüyor ya.
Buraya hiç loot yok ya.
Vallahi ben bir tane pompalı buldum.
Bura açılmıyor mu?
Zaten videoyu daha sonlandıracağım, atacağım YouTube'a.
Bekle beni alacağız. İzle bizi gel.
Dur dur dur. Loot var. Gel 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 loot var.
Vallahi. Metin.
Hı.
Bak nasıl beni alıyoruz.
Gel gel mini atayım gel. Aa var mı?
Gerek yok ki ya.
Yani harbi bir önlemeleri yanlış saçma bir şey ha.
Tamam pompalımı da bul. Aa adam adam.
Bu ben de on kere öldüren amına koyayım bu.
White. White.
Pompalı var Kamil istiyorsan.
Knock.
Nak mı?
Knock.
Koş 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 koş.
Şurada bir knock, şurada da white diyor.
Bu kasa feci ısınmış, ben kapatacağım.
Nakını öldürdüm Kamil.
Arkadaşlar ben öldürdüm.
Bu kasa ısınmış, ben kapatacağım bilgisayarı.
Kasa nasıl senin Metin ya?
Oğlum kasan ısınmaz normal Metin.
Benim ısınmıyor ki hiç.
Ben ısını ısını görmem lazım. Nasıl
Kamil Metin'de şey yok mu lan? Soğutucu.
Vallahi.
F fen neydi onun ismi?
Soğutucu bende de yok aynı. Ama benim kasa çok daha büyük onunkinden.
Ventilatör var mı içinde? Dönüyor ya, neydi onun ismi?
Her şey var. Fan var, fan var.
Fan ha.
Dur lan o şerifi alayım. Mesut'un silahı. Bora onları hiç darlama ya, gel gel.
yirmi beş vurdum.
Yukarı gel. Yukarı çık yukarı.
Oğlum beyaz yedi. Bunlar darlayak oğlum, gel gel. Alan da işte zaten alan içi bir şey yapamazlar.
Alacağız zaten eve ya, boş ver.
doksan dokuz doksan ananı sikeyim dur la. Amına koydum. Dur şu miniyi basayım, ben senin icabına bakacağım, bekle.
Metin bana, Kamil bana gelsene, adamlar beyaz yiyor.
Ben gelir miyim? Gelirim.
Cam bastım herhalde.
Arkamız da var ha.
Medkit var, al şu medkit'i.
Dur dur. seksen dört. White diyorlar la. Şunları bırak. Üsttekileri.
Big buldum, gel big verim gel.
Dur la adam var gel.
Oğlum hayalimdi Bora böyle bilgisayar almak valla. Soğudu la. Soğudu soğudu.
Savdu mu?
Evet. Halen daha sıcak dermişim. Ortası sıcak.
Hepsi ben Kamil gel Kamil gel.
Neredesin sen? Ben fight'ın ortasındayım oğlum. Ama yemiyorum dur.
Öldü.
doksan dört.
İki, iki kişi öldürdüm, iki kişi öldürdüm.
Ben birini vurdum.
Diğeri nerede amına koyayım?
Aşağı düştü diğeri.
Yukarıda mısın? Senin yanındayım sen. Sendeyim sendeyim.
Yardım etmezsen öleceğim.
Yapı var mı? Vereyim mi?
Var yapı da.
Gel ben sana can vereyim amına. Gel oğlum bana yanıma gel ha. Her şey var amına koyayım.
Oo. Ben bunları basıyorum, sen oyna.
Ben de adamları darlayacağım. Keşke arayı salmasaydım amına koyayım.
Daha win aldı artık. Arkadaşlar win alıyoruz, bilginiz olsun.
Win alacağız alacağız biz.
İnşallah hadi bakalım. Eski bilgisayarda bana video çektirtmedin.
Öldü öldü bir.
Tamam gelin gelin ben.
Çöker değil. Unuttum zannettim.
elli bir white. Ya arkadan taramayın be.
Ananı sikeyim.
doksan dört white. Hepsi white diyor oğlum. Vuruyorum vuruyorum ama ölmüyorlar.
Vallahi bekle. Yukarı çıkacağım, yukarıdan oynayalım ha. Geliyorum.
Ben yukarıda oynuyorum şu an. Hepsine de white vuruyorum.
Ben de benim altındakilere mi?
Evet. Şuna mesela şurada tarıyordu, white yedi. Şu şerifle vuruyorum bayağı ya.
Ben pusarak oynasam ben de win alacağım. Pusuyor mu pusuyor?
Şu an pusmik ama. Fight at. Tryhard. Bak onlar hala burada. Dur ben şuraya bir geçeyim. Bak ses var. Onlar birbirini yesin, biz şey yapak ya.
Ben tarıyorum zaten yukarıdan.
Darlayalım.
Ben videoyu YouTube'a atıp daha çıkacağım ya.
Neredeler ya?
Öldü.
İyisin. Şu pompalı mermisini bir yenileyeyim.
Üç kişi kaldık yani ben darlayayım mı? Rushlayayım yavaştan.
Biri öldü.
Alan kapanıyor çünkü. Başlamamız lazım.
Biri öldü, dur dur. Benim iyi yerim ya.
Öldü, ben de öldürdüm birisini.
Lan önümde.
Geliyorum geliyorum.
White. Dur lan bunu şerifle alacağım. Ananı sikeyim.
Helal. Vurdun mu?
Tamam win aldık. Video YouTube'a atıyorum tamam.
Vurdum vurdum, şerifle vurdum.
Helal lan.
YouTube'a atıyorum videoyu tamam.
Uçar. Metin benim izledin lan son vuruşta.
Full sen izle full.
Ay güzel.
Tamam.
O son vuruş iyiydi.
Kaç kill almışız? sekiz, yedi, on beş, on dokuz, yirmi iki kill.
Ben kaç? Ben kaç? Ben kaç aldım?
Sen bilmiyorum. yirmi, beraber yirmi iki kill almışız.
Ha iyi o zaman.
Lobiye dön.
Gold bir oldum ha. Atayım mı YouTube'a?
At at. Aa biraz kes videoyu. Güzel yerleri. Belki aldığımız yerleri yap. Kesmeyi git öğren.
Yok ya kesme ben zaten kesmeyi bilmiyorum zaten.
Bu nereden bilsin kesmeyi?
Direkt yapsan şey olur ha. Sıkıcı olur.
Tamam.